Merhaba arkadaşlar, Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği 4. sınıfım. İsmim Şevval Arslan. Bugün sizlere Coogle It'i tanıtacağım. Herhangi bir internet tarayıcısına girip Coogle It yazmamız yeterli oluyor. İlk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Ben daha öncesinde kaydımı yaptığım için direkt Sign in with Apple'la giriş yaptım siteye. Siz de zaten direkt login kısmından şey yapabilirsiniz, giriş yapabilirsiniz. Sonrasında bu uygulama bir kavram haritası oluşturmak için olan bir uygulama. Rahatlıkla kullanabileceğiniz ve öğrencilerinize daha yaratıcı bir şekilde kullanabileceğiniz bir uygulama. Kelimeleri öğretirken. Öncelikle böyle bir kısım çıkıyor buraya girdikten sonra. Create a Diagram kısmına tıklıyoruz. Tap to edit title diyor zaten. Oraya tıkladığımızda yazmak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Ben animals konusunu seçtim size örnek göstermek için. Animals yazdıktan sonra yan taraflarındaki oklardan herhangi birini tıklayıp artı kısmına tıkladığımızda yan tarafa bir ok açılıyor. Sonrasında Animals'ı kavram haritasında ayırabilmek için Wild Animals ve Pet Animals olarak ayırdım. İkisini iki farklı yana yazdım. Vahşi hayvanlar ve evcil hayvanlar olarak ayırdım. Sonrasında bu vahşi hayvanları ve evcil hayvanların evcil hayvanlarda belirtmek istediğim hayvanları da yazabilmek için yine üstüne basılı tutup artı kısmına tıkladım. Orada da evcil hayvanlarda kedi, köpek örneklerini verdim. Bu arada yazmak istediğimiz şeyleri döndürebiliyoruz. Onlarda da istediğimiz yere yerleştiriyoruz. Birbirine bağlantılayabiliyoruz. Şöyle düşündüm, öğrencilere kavram haritası hazırlarken özellikle kitapta bulunan konuları vermiyorsak veya işte öğrencilerde daha akılda kalıcı olmasını istiyorsak böyle bir kavram haritası oluşturmak daha faydalı olur diye düşündüm. Sonrasında kedi ve köpeği yazdıktan sonra kedinin türlerini de göstermek için tekrar cat'in üstüne basılı tutup artıya tıkladıktan sonra onun bölümlerini ayırdım. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu uygulamada iş arkadaşlarınızla ortak kullanmak istiyorsanız onların da ekleme çıkarma yapabilmesi için başta sağ üstte bir boşluk çıkıyor, bir bildiri çıkıyor. O bildiriye tıkladığınızda farklı arkadaşlarınızla beraber girip beraber bir kavram haritası hazırlayabiliyorsunuz. Bu şekilde kediyi Scottish ve Kitty olarak ayırdım. Tam olarak kedi örneği olmasa da hani böyle çabuk olsun diye bir de zaten amacımız farklı bir örnek göstermek olduğu için. Sonrasında evcil hayvanlarda gösterebileceğim hayvan olarak hamster olarak ayırdım. Sonra vahşi hayvanlara geçtim. Yine Wild Animals'ın üstüne basılı tuttuğumda çıkan artı kısmına dokunduğumda çıkan yerlere yazmak istediğim hayvanları yazdım. Aslan yazdım, kaplan yazdım.
Onları da birbirine bağlayıp onları daha sonrasında ek olarak açtığım için onların içindeki şeyler, özel kelimeler daha farklı şekilde gösteriliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kavram haritasını oluşturdum. Bu kısımda yine size sadece öyle görmeniz için örnekler hazırlıyorum nasıl yapıldığına dair. Ben programı çözmek için de daha önceden iki tane kavram haritası kullandım ama gerçekten bence yararlı ve yarın öbür gün öğrencilerimize bir konuyu anlatırken daha net olarak anlatabilmek için bilmiyorum, bence tercih edilebilecek bir uygulama. Hani çok öyle faydasız bir uygulama olduğunu düşünmüyorum. Bence gayet yararlı bir uygulama. Ve hazırlaması da gerçekten çok basit. Kullanışlı olduğunu da düşünüyorum. Herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir uygulama olduğunu düşündüğüm için zaten seçtim bunu. Bu kısımda da zaten hesabımızda neler olduğunu görüyoruz. Bu uygulamaya giriş yaptığımızda hesabımız olduğu için direkt hakim olabiliyoruz. Örnek olarak bir tane kavram haritası gösteriyorum. Tabii ki daha özenli ve güzel hazırlanmış. Bu şekilde arkadaşlar. Yani siz de beğenip kullanırsınız diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.